Gençler merhaba. Ee, İnşallah iyisinizdir. Ee, ben çember konusunu sizlere bu şekilde anlatmaya e, karar verdim. Önce e, çemberde temel kavramları size açıklayacağım. Ondan sonra föyünüzdeki sorulara geçeceğim. İlk başta çemberde çap, yay, kiriş, teğet, e, kesen kavramları burada ben çizdim. Üzerinde size açıklayacağım. İlk, e, ilk olarak şimdi çemberin üzerindeki herhangi A ve B noktalarının arasında kalan yay parçasına A B yayı diyoruz. A B yayını şu şekilde gösteriyoruz. A B yayının ölçüsünü bu şekilde gösteriyoruz. A B yayının uzunluğunu da bu şekilde gösteriyoruz. Daha sonrasında e, çemberin üzerindeki yine herhangi C ve D noktaları e, arasında kalan şu çizdiğimiz doğru parçasına C D kirişi diyoruz. C D kirişin uzunluğunu şu şekilde gösteriyoruz. Bir çemberdeki en uzun kiriş çaptır gençler. Buradaki A B e, kirişi bir çap oluşturur. E, eğer bunun yarısına, yani yarı çapa R dersek çapın uzunluğunu iki R ile göstermiş oluyoruz. Sonrasında e, çemberin herhangi bir üzerindeki bir noktadan e, teğet geçen doğruya T, e, teğet doğrusu, D teğet doğrusu diyoruz. Çemberi iki farklı noktadan keserek e, geçen doğruya da kesen doğrusu diyoruz. Sonrasında çember ile doğrunun birbirine göre üç durumu var. Eğer e, buradaki çizdiğimiz şu O P uzunluğu yarıçaptan büyük ise buradaki D doğrusu çemberi kesmez diyoruz. Ondan sonrasında eğer buradaki e, doğrunun değme noktası olan A noktası ile merkez arasındaki O A uzunluğu yarıçapı eşit ise bu D doğrusu çembere teğet geçer diyoruz. Ve eğer buradaki O A uzunluğu yarıçaptan küçük ise D doğrusu çemberi iki noktada keser diyoruz. Şimdi çemberin kiriş özelliklerini de hemen açıklayıp ondan sonrasında sorularına, sorularınıza geçeceğim. Ee, ilk olarak e, merkezden A B kirişine indirdiğimiz dikme bu kirişi iki eşit parçaya böler. Buradan bakın O noktasından e, A B kirişine bir e, dikme indirdiğimizdeki buradaki A P uzunluğuyla P B uzunlukları eşit olur. İkinci özelliğimiz e, yine P noktasından geçen bir A B kirişi bir de C D kirişi çizdiğimiz zaman P noktasından geçen en kısa kiriş A B kirişidir. P noktasından geçen en uzun kiriş aynı zamanda çap olduğu için C D kirişidir. Bu şekilde sorularda çıkarsa karşınıza bunu göz önüne alacaksınız. Üçüncü özelliğimiz Eğer çemberde eşit uzunluktaki kirişlerin e, kirişler verilirse bize bu kirişlerin merkeze olan uzun, uzun uzaklıkları da eşittir. A B ile C D kirişlerinin uzunlukları eşit ise bunların merkeze olan uzaklıkları O K ile O H uzunlukları da birbirine eşittir ki bunun tersini de söyleyebiliriz. Yani bu taraftan bu tarafa doğru da söyleyebiliriz. Eğer merkeze uzaklıkları eşit ise bu kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir diyebiliriz. Dördüncü özelliğimiz çemberde farklı uzunluktaki iki kirişten e, uzun olan kiriş merkeze daha yakındır. Yani merkeze yaklaştıkça kirişin uzunluğu e, büyür. Burada A B kirişinin uzunluğu C D kirişinin uzunluğundan büyük ise o zaman bu daha merkeze daha yakındır. Dolayısıyla O H e, uzunluğu O K uzunluğundan küçük olmak zorundadır. Bunlar ters ilişkili. Bunları da sorular üzerinde göreceğiz. Şimdi gelelim föyünüzdeki sorulara. E, sayfa üçteki soruları çözecek olursak ilk olarak birinci soruda demiş ki yandaki şekilde çember biçiminde çamura saplanmış bir tekerlek görülmektedir. Tekerleğin M merkezinin çamura uzaklığı on iki santimetre, A B uzaklığı ise otuz iki santimetre olduğuna göre tekerleğin çapı kaç santimetredir? Şimdi burada görülüyor ama ben buraya tekrar daha açık olsun diye bir çember daha çiziyorum. Şimdi bu tekerlek şeklindeki e, çemberimiz çamura saplanmış. Çamura saplandığı yeri şu şekilde belirlersek eğer, burada kestiği noktalar A ve B noktaları. Burası merkezimiz M noktası olsun. M noktasının bu çamura saplandığı yere olan uzaklığı şuradan bir dikme indirdiğimizde on iki santimetreymiş. A B uzunluğu da otuz iki santimetreymiş. Şimdi otuz iki santimetre olduğu için demin e, kirişin özelliklerinde merkezden indirdiğimiz dikme kirişi iki eşit parçaya böler demiştik. Dolayısıyla bu otuz iki santimetreyi on altı on altı santimetre olarak iki eşit e, uzunluğa bölecek. Şimdi buradaki yarıçap sorulduğu için biz buradaki herhangi bir M ile B noktasını mesela birleştirdiğimizde yarıçapa verir. Ve on iki, on altı, yirmi özel üçgeninden e, yarıçapın yirmi santimetre olduğunu elde ederiz. İkinci sorumuzda yine A B kirişi verilmiş. Merkezden indirdiğimiz dikme burayı iki eşit parçaya bölecek. Dolayısıyla bu yarıçapını da on üç santimetre vermiş bize. Şuradan bir yarıçap çizersek eğer bunun on üç santimetre olduğunu biliyoruz. beş, on iki, on üç üçgeninden şu parçamız on iki santimetre ise buradaki de eşit on iki santimetre olacak. Dolayısıyla A B kirişinin e, tamamı yirmi dört santimetre olacak deriz. Üçüncü sorumuzda Yine e, yukarıdaki O merkezli çemberde O C e, uzunluğu on iki santimetre, A B e, kirişin uzunluğu on sekiz santimetre ise çemberin yarıçapını sormuş. Yine merkezden indirdiğimiz dikme burayı iki eşit parçaya bölecek. on sekizi iki eşit parçaya dokuz dokuz ayırdığımız zaman ve buradan O B yarıçapını çizdiğimiz zaman dokuz on iki on beş üçgeninden yarıçapın on beş santimetre olduğunu görüyoruz. Dördüncü sorumuzda şekildeki O merkezli çemberde A B kirişi verilmiştir. O A uzunluğu şurası altı santimetre, O C uzunluğu dört santimetre olduğuna göre A C ile e, B C arasında B C uzunluklarının çarpımını sormuş bize. Şimdi buradan şöyle dikmemizi indirdiğimiz zaman gençler, e, bu A B kirişini iki eşit parçaya bölüyordu biliyorsunuz. Bunları da harflerle isimlendirecek olursak eğer, şu uzunluğa A uzunluğu diyelim. Buraya B uzunluğu diyelim. Şuranın tamamına ise C uzunluğu diyelim. Şimdi buradaki şurası C uzunluğu olduğu için burada oluşan dik üçgenlerde iki tane Pisagor bağıntısı yazabiliriz. Birincisi büyük olan şu üçgende A'nın karesi ile C'nin kareleri toplamı. Hipotenüsümüz yani yarıçapımız altı santimetre olduğu için otuz altıya. Küçük olan dik üçgende ise A'nın karesi ile B'nin karesi toplamı hipotenüsümüz dört birim olduğu için on altıya eşittir. Burada e, taraf tarafa A'yı yok etmek için taraf tarafa çıkarma işlemi yaptığınızda A kareler birbirini götürüp C kare eksi B karenin yirmi olduğunu bulursunuz. Şimdi bu iki kare farkı açılımı e, yapılırsa eğer C eksi B ile C artı B'nin çarpımı yirmidir deriz. E bize de A C ile e, B C'nin çarpımı sorulmuştu. Dolayısıyla e, B C uzunluğu B artı C, e, A C uzunluğu da C eksi B olduğu için biz bu e, ikisinin çarpımını yirmi olarak buradan elde ederiz. Sonraki beşinci sorumuzda Ee, yine burada A B kirişini vermiş. A B kirişinin yarısı altı santimetre. O zaman diğer yarısının da altı santimetre olduğunu söylüyoruz. Ee, P C uzunluğunun iki santimetre olduğunu söylemiş. Çemberin yarıçapını e, sormuş bize. Yine e, burada e, İsimlendirerek e, işlem yapacak olursak gençler, şuraya A birim diyelim. Çemberin yarıçapı artı iki olacak. E, buradan da şöyle O B'yi birleştirdiğimizde yine çemberin yarıçapına eşit olacağından e, burası A artı iki birim olacak. Şuraya altı birim olarak söylemiştik. E, buradaki dik üçgende A altı birim ve A artı iki Pisagor bağıntısını sağlayacağından eğer biz A yerine sekiz yazarsak e, buradaki altı sekiz on üçgenini oluşturur. E, ve dolayısıyla çemberin yarıçapı da A artı iki eşit olduğu için yarıçapımızı on santimetre olarak buluruz. E, altıncı sorumuzda şimdi buradaki A B kirişinin toplamda on altı santimetre olduğunu görüyoruz. E, yine buradan aklımıza ne geliyor? Merkezden kirişe bir dikme indirdik. Bu kirişi iki eşit parçaya böldü. on altıyı sekiz sekiz ayırması gerektiği için şuraya üç birim, buraya da sekiz birim düştü. Ee, buradaki yarıçapın on santimetre olduğunu söylemiş bize. O zaman buradaki e, üçgenimiz altı sekiz on üçgeni olduğundan şuradaki uzaklığımız altı birim olarak bulunur. E, son olarak da şuradaki oluşan dik üçgende altının karesi, üçün karesi, buradaki O D'nin karesi Pisagor bağıntısından vereceğinden buraya x dersek eğer, işte x'in karesi otuz altı artı dokuz, kırk beş, üç kök beş olarak bulunur. Yedinci sorumuzda birbirini iki noktada kesen iki tane çember verilmiş. Buradaki A B ve B C kirişleri aynı B noktasında ortak olarak geçiyor. Aynı zamanda O bir O iki doğrusuyla A C doğrusu birbirlerine paralelmiş. A ile C arası mesafemiz otuz iki santimetreymiş. E, bu çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklığı soruyor bize. O bir O iki arasındaki mesafeyi bulacağız. Şimdi biz yine en e, kirişteki en temel özelliğimiz neydi? Merkezden indirdiğimiz dikme kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. O zaman bu kiriş de iki eşit parçaya bölünür. Bu kiriş de iki eşit parçaya bölünür. Bunlara isimlendirirsek A, buraya da uzunluklarına B olarak e, isim verirsek. Buradaki A ile C arasındaki toplam mesafe iki A artı iki B otuz iki ise A ile B'nin toplamı on altı. Bize de merkezler arasındaki mesafeyi sormuştu. Zaten O bir ile O iki arasındaki mesafe e, bu A ile B'nin toplamına eşit olduğundan o da on altı santimetre olarak bulunur. sekizinci sorumuzda e, iki tane kirişimiz var. A B kirişi on santimetre, C D kirişi yirmi dört santimetre ve bu çemberin yarıçapını da e, on üç santimetre olarak vermiş bize. Şimdi biz e, buradaki A B ve C D kirişleri arasındaki uzaklığı sormuş. O zaman şu merkezden geçecek şekilde bunların arasında bir tane dik e, doğru çizersem eğer, burası on ikişer birim, burası da beşer birim olmak üzere iki eşit parçaya ayrılırlar. E, yine yarıçapı kullanarak gençler, şuradan bir yarıçap çizdiğimde on üç birim, o zaman beş, on iki, on üç üçgeninden buranın beş birim olduğunu, benzer şekilde şuradaki O noktasıyla B'yi birleştirdiğimde burası da on üç birim. Yine beş, on iki, on üç üçgeninden buranın da on iki birim olduğunu bulurum. O zaman bu iki e, kiriş arasındaki mesafenin on yedi santimetre olduğunu elde ederim. Gelelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soruda bir çeyrek çember veriyor bize. Bu çeyrek çemberde e, burası dokuz, O D dokuz santimetre, B D altı santimetre olmak üzere x uzunluğunu bulunuz diyor. Biz yine e, yarıçapın on beş santimetre olduğunu bildiğimiz için buradan hemen yarıçapı çiziyoruz. on beş santimetre, dokuz, on iki, on üç, şey dokuz, on iki, on beş üçgeninden buranın on beş, şey, x'in on iki santimetre olduğunu buluyoruz. onuncu soruda hemen buradan bir dikme indirdik. otuz altmış doksan üçgeni. Oradaki otuz altmış doksan üçgen özelliği neydi? otuzu gören kenar hipotenüsün yarısı, yani burası üç. altmışı gören kenar da bunun kök üç katı. O zaman burası da üç kök üç. Burası iki eşit parçaya ayrıldığı için burası da üç kök üç. Dolayısıyla A B kirişinin toplam uzunluğu altı kök üç olur diyoruz. Ve on birinci sorumuzda e, yandaki fotoğrafta tarihi miraslarımızdan e, e, bir kültürümüzü yansıtan bir köprünün çember biçimindeki kemerinin su üstünde kalan kısmı görülmektedir. E, B D ve D C uzunlukları eşit dört metre, A D uzunluğu iki metre, köprünün kemeri e, olduğuna göre yarıçapı kaç metre olan bir çember oluşmuştur? Biz çemberi yeniden bir yarım çember olarak çizelim şuraya. Şöyle. Buradaki e, suyun yüzeyinde, yani bizim gördüğümüz kemer kısmını da şu şekilde suyu oluşturan doğruyu böyle çizelim. Şimdi buradaki A noktamız, burası D noktamız, burası B ve e, C noktası. Şimdi bunlar birbirine eşit. Dörder metreymiş. A ile D arasındaki mesafemiz de iki metreymiş. Bu şekilde verilmiş bize. Ee, biz buradaki çemberin yarıçapını şuraya merkeze kadar uzattığımızda burası merkez noktamız olsun. Çemberin yarıçapını burası yine A birim olacak şekilde A artı iki olarak aldığımızda şuradan da Şöyle yarıçap tekrardan çizdiğimizde burası A artı iki birim, şurası dört birimdi. E, dolayısıyla burada e, A yerine üç yazdığımızda üç, dört, beş üçgeni oluştuğunu görüyoruz. E, dolayısıyla buradaki yarıçapı sormuştu. Yarıçap beş metre olarak bulunur.